Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsünü anlatacağım. Kan büyüsü nedir? Kanla yapılan ve kan çıkmasını sağlayan bir büyüdür. Bu büyü de çok sıkıntılı, problem yaratan bir büyü. O yüzden bunu da kaldırmamız için size gerekli olan işlemi anlatacağım. Çizgi koyduğum da adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonla ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıksın alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Arkadaşlar ücretsiz yıldızlanma bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızlarıma bakımını yapıyorum. Tek şartım beni takip etmeniz. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kötülüğü yani size yapılabilecek olan kötülükleri deft etme yöntemini anlatıyorum. Bu nedir? Size bir kötülük yapacaksa o kötülük ona geri dönmesini sağlar. Bu hazırladığımız kağıda şu an çizdiğim yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın. ve bu hazırladığımız kağıdı çantanızda taşıyın. Sürekli yanınızda olsun. 20-25 gün içinde size kimsenin kötülük yapamayacağını göreceksiniz. Aynı zamanda bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Ücretsiz yıldızlarına bakımı yapıyorum. Oradan gelen herkese. Tek yapmanız gereken beni Ercüment Hocam kanalında takip etmeniz. Kendinize iyi bakın Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığınızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.